Tabii. Ersoy ee, dedi de mutlaka sor dedi dün akşam. Onun evet. için soruyorum. Şimdi e, Rize'ye gittin. Evet. Halkla röportaj yaptın. Yaparken halk ha bir AK Parti anlattı. Seni duman etti tabiri caizse. Niye kestin yayını? Başkanım bir şey söyleyeceğim. Söyle. Şimdi benim annem bana dedi ki... Heh. İsmail dedi kız kardeşim bana telefon aç dedi. Heh. Melik Gökçek senle ilgili dalga geçen ve adını da özellikle hani siz tabii Amerikan sözcüsüne sarışın diye bir başka. Saygılar mısınız lütfen annenize? Başına. Şimdi bir şey söyledi. Dedi ki tweet atmış seninle ilgili dedi. Ne oldu diye anlattı. Ben ona anlattım. Anne dedim. Melik Gökçek gece uyumaz. Ama sabah o saatte, benim programım olduğu saatte beni izlemesi mümkün değil. Adamı 20 yıldır tanıyorum dedim. O saatte o yatıyordur dedim. İzlemez. Dolayısıyla alt troller diye bir şey var dedim. Ne o dedi? Ya dedim işte bir kısmı hükümetin kontrolünde, ben bir kısmı senin göndermesi. Ben senin bütün konuşmanı baştan aşağı izledim. Başkanım en son eğer Rize izlediyseniz bak evet. bir şey söyleyeceğim. Seni perişan ettiler. Rize'de ne oldu Hemen biliyor Hemen tık musun? kestik şey yayına. Şey şey bir şey söyleyebilir Bu taraf geliyor tarafsızız Bir şey söyleyebilir miyim Bak Rize'de Hı. ne oldu? Ben sana anlat seni Seni ben anlatayım sana. Cumhurbaşkan Cumhurbaşkanı da yanıtmışlar. Benim programım Fox'un bir geleneği. Sadece benle başlamadı. Ta öncesinde başladı. 6.45'te başladık. Tam 9.58'de bitirdik. İlk başta bir öğretmen geldi. Atatürk değerlerinden bahsetti. Aşındırılıyor dedi. Sonra bir kadın çıktı. Yerel kıyafetlerle eleştirdi. Dedi ki "Ben dedi 45 yıl sırtımda çay taşıdım. iki çocuğumu okuttum. Sayın Cumhurbaşkanı duysun işsiz dedi. O kadar konuşuldu konuşuldu konuşuldu. Tam 5 alt Partili geldi. Bir tanesi başörtü de rahat rahat devlet memuruydu. Değil mi aleyhde olduğu için? Hep, Onu hayır. hiç kesmedin. Leh, leh, hiç le kesmedin. Lehte le <laughs> olanları da konuşturdum. Konuşturmadın. Ben şahidim. Ben gözümden Başkanım gördüm. Başkanım izlememişsiniz. Mi? Hayır. Gözümden gördüm. Bakın bir şey söyleyeceğim. Başkanım. Evet. İzlememişsiniz izlemediğiniz şeyle ilgili konuşmayınız. Bir başka televizyonda. Bakın. Bak. Bir başka Doğru televizyonda. Değil. Doğru değil. Bak. Bir başka televizyonda nasıl kestiğini aynen vereceğim. Aynen. Sana da Siz önceden şey haber vereceğim. Ne oldu? Şeyle birlikte nasıl başka. kestiğini göreceksin. Ne yani. olduğunu size şöyle anlatayım. Program evet. olağanüstü gitti reytinglerin muhteşem gitti. Sosyal medyanın en çok konuşulan konusu oldu. Orada AK Partilisi geldi, geldi CHP'lisi, MHP'lisi. Hepsini Sonra ne musun? Hepsini konuşturdu. musun? konuşturmadın. Bak söyleyeceğim. Çünkü AK Parti lehine. Başkanım, sen, sen, tamamen taraflı yayın yapan birisin İsmail'cim. Burada ne işiniz var? E, burada olmam. Taraflı yapın yapmamam anlamına değil ki sen biraz önce. Başkanım ben başbakanı Kılıçdaroğlu'nun Kılıçdaroğlu, davet ettim. Kılıçdaroğlu avukatlığını yapıyorsun biraz önce. Öyle değil mi? Yaptın. Resmen yaptın. Yani sen burada bunları yayın, yayının tarafsız mı olduğunu Tabii söylüyorsun? Tabii biz tarafsız. Bak artık tarafsız olun. Yok yok biz tarafsız. Objektif olun. Tarafsız başkan. Şimdi bizim e, bir saatten beri yaklaşık seyredenler var. Acaba başından itibaren CHP'nin hatta zaman zaman MHP'nin HDP'ye sıra gelmedi. Avukatlığını yaptığını görmedin mi millet? Benim göstermek istediğim ne varsa. Milletin avukatı. Ne göstermek istersen. Şimdi bir dikkat Hüseyin. Hüseyin. Şey. Şimdi bir de dinozor tartışması var. Ankara'da bir dinozor tartışması. <laughs>